Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emel Öğretmen. Bugün sizinle yeni nesil sorular nasıl çözülür onu konuşacağız. Instagram'dan özellikle öğrencilerim ve beni takip eden öğrenciler bayağı mesaj yazdılar bu konuyla ilgili. O yüzden ben de bunu paylaşmak istedim artık. Minik böyle bir video hazırlamak istiyorum. Umarım size rehber olur ve faydası olur diye düşünüyorum. Videoya başlamadan önce tabii ki de abone olmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Bu benim eğitim sayfam. Oradan da yaptığımız çalışmaları görebilirsiniz. Belki yine size fikir olur. Evet, yeni nesil sorular nasıl çözülür? Aslında yeni nesil soruların ne olduğunu biliyor muyuz? Ondan başlamak istedim ben. Çünkü beceri temelli sorular diye de geçiyor ya da uzun sorular diye de geçiyor öğrenciler arasında. Bu bizim korkulu rüyamız gibi bir şey aslında. Sorular çok uzun oldukça bizim motivasyonumuz daha da düşüyor. Onu fark ettim. Özellikle öğrencilerimle birebir çalışırken böyle kalemi bırakan öğrencilerim var. İşte soru çok uzun olduğu için. Belki de soru bize çok basit, işte bir şeyin tanımını soruyor veya çok iyi bildiğimiz bir konudan soruyor ama bu bizim gözümüzü korkutuyor. Şimdi beceri temelli soru dediğimiz şey aslında ezbere dayalı olmayan, bize bir bilgiyi verip akıl yürütme, yorum yapma, verileri değerlendirme, okuma anlamayı katan bir soru çeşidi diyebiliriz ya da yöntem diyebiliriz. Ben yeni nesil soruları çok seviyorum. Bunda en önemli etken ezber olmaması. Çünkü fende özellikle ya da matematikte bir sürü denklem var, işte bir sürü formülü var. Bu formülleri önceden bilmezseniz sınavı yapamıyordunuz veya o konuyu hatırlayamazsanız soruyu çözemiyordunuz. Neden? Çünkü formülü bilmiyorsun ya da o an heyecanı aklına gelmedi. Ama burada öyle bir şey yok. Formül yok. Zaten onu da sana veriyor. Diyor ki ben sana aslında soruyu çözebileceğin her şeyi veriyorum ama okuyup da anlamak senden. Aslında bunu çok güzel avantajı çevirebiliriz. Bu videodan sonra da zaten eminim ki çalışmalarınıza çok daha güzel ve rahat devam edebileceksiniz. Öncelikle yeni nesil soruları çözmek için bizim motivasyonumuzun yüksek olması lazım ve ön yargıdan kurtulmuş olmamız lazım. Ön yargı bizim soruları çözmemizde ve hayatımızda biliyorsunuz ki çok negatif bir etken. Yani ben soruyu çok uzun olduğu için çözememek, işte hayatımda başka bir problem olduğunda da onu ön sıraya koyuyorum ve diyorum ki ya işte bu böyle olduğundan ben bunu kesin yapamam. Değil. Soru uzun olduğundan yapamam değil. O yüzden sorulara başlarken ya da çalışmaya başlarken ön yargımızı alıp bir kenara koyuyoruz. Şimdi bundan sonraki yapacağımız ilk adım yaş gruplarına göre paragraf sorusu çözmektir. Ya bu paragraf sorusu işte ortaokul olabilir veya ilkokul olabilir. İlkokulda okuma anlamı diye geçiyor zaten. İlkokullarda okuma anlama çalışmaları her gün yapılmalı.
Ortaokul ve lisede de yine okuma anlama çalışmaları, yani paragraf oluyor ismi, paragraf çalışmaları her gün yapılmalı. Şimdi benim ortaokula kadar olduğundan liselerdeki belki sistem farklıdır ama bence yine aynı mantıkta gidecektir. İlkokul ve ortaokullarda biz paragraf çalışması yaparken bunun için her gün bir testle başlıyoruz. Eğer daha önce çözmediyseniz. Çözdüyseniz de bunu her gün bir test ya da işte iki test şeklinde düzenleyebilirsiniz. Neden? Şimdi ben atıyorum günde 50 soru, paragraf sorusu çözüyorum ama 10 tanesi yanlış, 15 tanesi yanlış. O zaman bana hiç faydası olmayacak. Çünkü çok fazla yanlışım var. Demek ki benim takıldığım nokta çok. Onun yerine her gün bir testle başlarsak o da 10-12 soru falan ediyor. Ya da miniklerde bir tane etkinlik kağıdıyla. Bu da 2 sayfa falan ediyor arkalı önlü. Artık öyle sayıyorlarmış. Böyle başlarsak aslında zamanla ilerletebiliyoruz. Takılıyor musunuz? Ya kitabınızın üzerine yazın. Bugün pazartesi, salı, çarşamba diye. Biz öğrencilerimize hep bunu yapıyoruz zaten. Bu şekilde yaptığınızda göreceksiniz ki bir sürü kitap bitirmiş oluyorsunuz. Buna öğrencilerimden bir tanesine örnek vermek istiyorum ben. 6. sınıf. Ve biz onunla Eylül ayından itibaren belki 5. kitabımızı bitiriyoruz. Artı deneme de çözdük. 7. sınıf denemesi çözdük. 7. sınıf paragraf kitabı çözdük. İşte sözcükte anlam, cümlede anlam, paragrafta anlam. Yani bunları çözdük. En sonunda ben araya bir tane lise kitabı sıkıştırdım. Tabii üzerine lise yazmıyor. Sonra kitabın ortalarına geldiğinde anladı öğrencim. Dedi ki ya hocam bu E şıkkı var, bu lise kitabı mı? Dedim ki evet, bir şey fark ediyor mu? Yo, ben devam edeceğim çözmeye dedi. Çok da zor değilmiş dedi. Ama önceden söyleseydim ona lise kitabı olduğunu, o zaman onda bir korku yaratacaktım, stres yaratacaktım. Belki de bu performansı göstermeyecekti. Tabii bu çalışmaların sonucu böyle dediğim gibi 1-2 ayda değil. İşte Ekim'de başladık, ben onu Ocak'ta falan verdim. Belki Şubat'ta verdim. Yani düzenli olarak böyle bir artış ve farklı soru çeşitleriyle aslında tamamladık. Paragraf çalışmasını bitirdikten sonra ya da bunu düzene koyduktan sonra dediğim gibi her gün az çalışma ve diğer derslerden önce paragrafı çözmenize fayda var. Hani onlar uzun metinler olduğu için dikkatinizi oraya vermeniz çok daha faydalı. Ne kadar bildiğinizi veya ne kadar soru çözebildiğinizi oradan görürsünüz. Şimdi ikinci geldik konumuza. Konu eksiğimizin olup olmaması. Bizim konu eksiğimiz varsa biz basit soruyu da çözemeyeceğiz. Uzun soruları da çözemeyeceğiz, değil mi? Şimdi bizim önce konuyu zihin haritasında yaptığımız gibi ayırıp sonra kavram haritasına çevirmek, yani minik minik altına notlar alıp bunu bir kavram haritası yapmak ve konuları iyice beynimize yerleştirmek. Ya da postitler kullanabilirsiniz. Unuttuğunuz şeyleri yazıp çalışma masanıza veya çalıştığınız yere yapıştırabilirsiniz. O size kalmış bir şey artık. Ama konu eksiğimizi tamamlıyoruz. Sonrasında burada basitten karmaşa çalışmalar düzenleyeceğiz. Yani en basit testten ya da işte boşluk doldurma, doğru yanlış olur, eşleştirme olur. Bunlar çok güzel çalışmalar aslında. Benim neyi bilip bilmediğimi ölçüyor. Sonrasında bunları yaptıktan sonra arkasından en basit test kitaplarını alıp bilgimizi tekrar edebiliriz. Sonrasında birazcık daha zoru, sonrasında beceri temelli sorular. Bunu hemen atlamayın. Dediğim gibi motivasyonunuz düşer. Bir de sen öğrendiğin bilgiyi bir değerlendir bakalım. Sen nerede biliyorsun, ne kadar biliyorsun? Bu senin motivasyonunu da arttıracak olan bir şeydir. Yaptıkça insanın yapası geliyor, kendine güveni artıyor Ve beyin otomatikman diyor ki ya sen bunu başarabilirsin. Evet bak birazcık daha ilerle. Buna dikkat edin. Bu size çok faydası olacaktır. Sonrasında bunları yaptıktan sonra aslında beceri temellilere geçebiliyoruz. Çünkü dediğim gibi önceden bolca biz pratiğimizi yaptık, çalışmamızı yaptık. Artık yukarıdaki metinde neleri dediğini veya nelere dikkat etmemiz gerektiğini, soruyu nasıl çözeceğimizi aslında biz burada biliyoruz artık. O yüzden rahatlıkla burada çözebiliriz. Tek bir nokta değinmek istiyorum burada. O da öğrencilerimi çok çok fazla görüyorum. Ki ben de olsam bazen belki ben de takılabilirdim. Yukarıda bilgiyi veriyor ya bize. Mesela DNA ve genetik kod olsun. Orada o bir soru var, bilgiyi veriyor. Sonra diyor ki aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Tabii sen yanlış şıkkı bulamıyorsun. Niye? Çünkü hepsi doğru. Tamam. Burada dikkat edin. Yukarıdaki bilgiye göre diyor. Yukarıdaki bilgide neyden bahsediyorsa şıklarda da onları aramanız gerekiyor. Senin bildiğin bilgi doğrudur. Şık da doğrudur. Ama senin bildiğin bilgiyi sen soruya eklemeyeceksin. Burada çok dikkat edin. O zaman yanlış şıkkı da bulamazsınız. Ya da işte 1 ve 3 dediğinde siz sadece işte 1, 2, 3 dersiniz mesela. Aslında cevap sadece 1'dir ya da 1 ve 3'tür gibi. Yani sizi burada tongaya düşürmesin çalışma. Bunu çok gözüme takılmıştı. Bunu da aklıma gelmişken söyleyeyim. Bunun dışında biz her şeyi yaptık. İşte paragraf sorusu çözdük, çalışmalarımızı yaptık, işte basitten karmaşığa gittik, yeni nesil sorulara geldik, takılıyoruz. Burada bizim desteğe ihtiyacımız olabilir. Yani bu destek işte öğretmenimiz, okuldaki öğretmenimiz olabilir, birebir ders alabilirsiniz, grup çalışması yapabilirsiniz öğrencilerinizle. Burada bizim desteğe ihtiyacımız olabilir. Öğretmenlerimizden destek almamız gerekebilir. Neden? Belki de ben programı kendim oturtamadım. Ya da aslında başladım ama o motivasyonu kendimde göremiyorum. Ya da her şeyi öğrendim, konuyu çok güzel biliyorum ama bunu beceri temelli soruya yerleştiremedim. Dediğim gibi burada destek alabilirsiniz. Bu destek kötü bir şey değil. Aslında çok çok daha güzel. Keşke benim de küçükken böyle okula giderken takviye edecek ki işte yanımda destek olan bir öğretmenim olsaydı, takıldığım yerleri onlara sorsaydım. Bazı konuları hatta ben çok çok karıştırıyordum küçükken. Şimdi böyle öğretmen olduktan sonra konuları anlata anlata anlıyorsun. Ya diyorum ki ya ne kadar kolaymış. Biri bana anlatsaydı herhalde doktor falan olurdum diye düşünüyorum. Neyse, mesleğimi çok seviyorum ben. Şimdi konuyu dağıtmayalım. Aslında konumuz bitti. Bu noktalara dikkat etmeniz gerektiğini düşünüyorum. Bu çalışmaları bir yapın bakalım. Kendinizi bir düzenleyin. Paragraf çalışmalarınızı oturtun. Konu eksiğinizi tamamlayın. Bakalım nasıl bir süreç olacak sizin için veya sonuçları nasıl olacak? Benimle lütfen paylaşın. Eğer sizin takıldığınız bir konu olursa veya bir soru olursa lütfen yorumları yazın. Ben oradan da yardımcı olmaya çalışacağım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Elimden geldiğince minik tutmaya çalıştım. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Bana destek olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.